Hollanda hükümetinin bir süredir enformel eğitim dediğimiz hafta sonu okullarını denetime tabi tutma yönünde düşünceleri var. Birkaç ay önce de bu düşüncelerini bir yasa teklifiyle somutlaştırdılar. Toplumun birçok kesiminden buna yoğun itirazlar geldi. Sadece vatandaşlardan değil, ülke avukatı olumsuz kanaatini bildirdi. Bu yasa yürürlüğe girdiğinde uygulamasını planlanan eğitim müfettişliği bunun pratikte neredeyse uygulamasının mümkün olmadığını belirtti. Fakat hükümet bu konuda yine de çok kararlı. Dolayısıyla biz de hafta sonu eğitimi sunan büyük bir STK olarak, Hollanda Diyanet Vakfı olarak bu konuya sessiz kalmadık ve bir imza kampanyası başlattık. Bugün yaklaşık 42 bin kişinin endişelerini, itirazlarını sunmak için meclise geldik ve burada yetkililere seslendik, Eğitim Bakanlığı'na seslendik ve mesajımız aslında çok netti. Bu yasa teklifiyle öngördükleri amacı gerçekleştiremeyecekleri gibi toplumsal olarak büyük bir olumsuz etkisi olacak bu yasanın. Hafta sonu eğitimlerinin, hafta sonu okullarının hem topluma hem bireylere çok olumlu katkısı var. Buna yoğunlaşmalarını istedik ve mesajımız çok netti. Bu yasa teklifini iptal etmeleri.
Bugün Hollanda Parlamentosu'na, Eğitim Bakanlığı Komisyonu'na hafta sonu denetimi için çıkarılan yasanın durdurulması için toplamış olduğumuz imzaları teslim etmeye geldik. Az önce 42 bine yakın vatandaşlarımızın imzalarını komisyona teslim ettik ve bu yasanın çıkmaması için, geri döndürülmesi için taleplerimizi bildirdik. Hollanda demokrasi ve hukukların geçerli olduğu, fakat bu eğitim yasasıyla birlikte eğitim özgürlüğümüzün, din özgürlüğümüzün, dernek özgürlüğü ve düşünce özgürlüklerinin ihlal edileceğinin endişesini yetkililere bildirdik. Bu vesileyle de 2 aydır yapmış olduğumuz imza kampanyamıza büyük desteklerini veren vatandaşlarımıza buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. İmzaları yetkililere ilettik ve iyi bir sonuçla inşallah bu yasanın çıkmaması için gerekli adımların atılacağını düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz.